Hocam Marcus Rashford ve işin garip yanı bu daha iyi olur. A deneyeceğim. Vieira gel ortayı. Beckham. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi bir haber aldık. Belki de Alman futbol tarihinin kimilerine göre en büyük oyuncusu Franz Beckenbauer vefat etti. Yani Allah rahmet eylesin. Beckenbauer gerçekten dünyanın en büyük efsanelerinden biriydi. Bugün ne yapıyoruz? Arda'nın hesabındayız. Bende Beckenbauer yok. Beckenbauer özel maç yapıyoruz. Sizden ufak tefek de Beckenbauer'ın aslında çoğu kişinin de bilmediği özelliklerinden de bahsedeceğim bu maçı yaparken. Ve maçımıza geldik. Beckenbauer'cum çapraz yukarı bakıyor. Rashford Ronaldo ikilisi. Rashford'u özlemiştim. Arda'nın hesabı bahanesiyle fena da olmaz. Duruma göre bakarız. İlk yarı bu şekilde başlayalım. İkinci yarı duruma göre bakarız. Rakibin kadrosunda Mbappe, Neymar, Immobile, De Ligt var. Kim Min-jae var. Dikkat çekici oyuncu olarak Cafu var ve İlker Casillas da kalede. Franz Beckenbauer Almanya ikinci ligindeyken Bayern Münih'e gidiyor arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış dört ya da altmış beş senesi olması lazım. Garip bir şekilde futbola sol açık olarak başlıyor ve hatta sol açık oynarken o kadar başarılı futbolcu ki Bayern Münih'i Bundesliga'ya çıkaran adam Beckenbauer'dır.
Ulan ne büyük adam ya.
Sonra yavaş yavaş geriye gidiyor. Orta sahaya geçiyor. Sonra kaptanlığı eline alıp stopere geçiyor. Bu adamın üç Şampiyonlar Ligi, dört Bundesliga şampiyonluğu var. Ee, Bayern Münih'te oynarken ve işin garip yanı bu adamın, aa Ronaldo nasıl kaçırdık bunu gülüm? Üzdü. Ve profesyonel kariyerinin en önemli dönemlerini stoper olarak oynayan bu adamın iki tane de Ballon d'Or'u var. Ya bu adam, ya Beckenbauer gerçekten hani çok çok örnek olunası bir futbolcu. Daha sonrasında Bayern Münih teknik direktörü oluyor ve teknik direktörlüğünde de Bayern Münih ile beraber yine başarılar elde ediyor. Hatta şeyde Almanya milli takımında da teknik direktör ve oyuncu olarak da Dünya Kupası'nı kazanan bir adamdan bahsediyoruz abi. Dile kolay. Her şeyi yapmış. Adamın adı, adamın lakabı Kaiser. Yani Kaiser Almanlara göre. Ne demek? İmparator demek. Grande Fatih Terim diyorsunuz ya. Bu da Der Kaiser Beckenbauer oluyor. Ya şöyle söyleyeyim ben gerçekten hani yazılır abi. Dünyanın en iyi on birine Beckenbauer yazılır. Uf, çok güzel geldik bu arada. Cruyff bindirmeyi yaptı. Tamam, İlker Casillas. Molina. Bu adam daha sonrasında şey e, Futbol Federasyonu'nun başına da şey pardon Bayern Münih'in başkanı olarak da Bayern Münih'te görev alıyor. Aha, Rashford.
Özlemişim lan. Rashford'u özlemişim bu arada. Sanırım ya yanlış hatırlamıyorsam iki bin dokuz yılına kadar başkanlık yapıp sonra onu da Hunes'e veriyor. Başkanlığı. yetmiş sekiz yaşında da vefat ediyor Goat'ım. Yani bir stoperin en büyük hayalidir Beckenbauer'ın yerinde olabilmek. İki Ballon d'Or dile kolay ya. Dünya Kupası teknik direktörken var, futbolcuyken var, Şampiyonlar Ligi var, şey Bundesliga şampiyonluğu var, Avrupa şampiyonluğu da var şeyin Beckenbauer'ın. Var oğlu var, her şeyi var abi. Gerçekten imrenilesi bir detay. Büyük oyuncudur vesselam. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Benim de sevdiğim oyunculardan biri. Özellikle iki bin yirmi bir kartını sürekli oynatmıştım Beckenbauer'ın. Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo bir çalım hareketi. Arda'nın hesabında da Arda'ya bir kışkırtma yapasında yok gibi değil gibi. Bilmiyorum, böyle içim gıcıklanıyor. Ama çocuk hesabı satacakmış şimdi. Oyuncu silersem değeri kaybolur. Aldığı hesap daha pahalıya gider. O yüzden yapmasak daha iyi olur. Ama Di Maria iptal. Sola doğru. Çek sola. Çek. Şöyle pas, ah be. Bu fake'i var ya. Bir de fake yaptığımız bölgeye çekseler çok güzel olur ha. Hocam şöyle Cruyff Di Maria'ya. Di Maria açtı. Rashford'dan önce hocam Beckenbauer, Immobile var yanında. Beckenbauer Mbappe'ye baskı yaptı. Mbappe kendi etrafında döndü. Molina, David Beckham. Şöyle gördüm. Bu dizilişi özlemişim bu arada. Hocam Marcus Rashford. Ah be. Kaleci Casillas. Ee, şey kornerlerde Beckenbauer'ın gelmesini sağlayacağım. Reis şimdi şunu yapacağım. Maçtaki roller. O Ronaldo niye o kadar yorulmuş? Maçtaki roller. Birinci hücuma katılacak adam Beckenbauer. Ee, sol korneri Beckham kullansın ama sağ korneri Di Maria kullansın bence. Tamam Di Maria gel karşıyım. Devam. Kral Di Maria. Önde Beckenbauer var. Açtı ortayı Di Maria. Beckenbauer'dan önce defans oyuncusu Ciro Immobile aldı topu. Kevin De Bruyne. Tekrar Immobile'ye. Molina müdahalesini yaptı hocam. Di Maria aldı. Di Maria Ronaldo'yu gördü. Cristiano Ronaldo şöyle yapsana. Bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim. Ya kafayı aşıtmadan denemezsin ya. Fena çocuksun sen. Şapşiksın ha. Kendine gel R K. iki sıfırlık skor hocam. Beckenbauer özel maçta. Molina aldı topu bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Cruyff'a. Aha. Gel bakalım. Gel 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 güzelim. Gel gel. Acımayacak. Ulan Arda Molina iyi diyordu. Ben inanmıyorum. Çocuk fena top kesiyor. Şöyle kaldırdı. Cruyff'tan Rashford'a. Rashford kaldırdı Di Maria. Tekrar Rashford. Şöyle. Allah be. Orada derim Rashford bir ölü yaprak vurur mu? Beckenbauer. Reisim aldı. Di Maria. Cafu. Rice. Molina oynadı baba. Maldini. Paolo Maldini. Aşağı indi Neymar var. Molina. Günün gizli kahramanlarından Molina güzel müdahaleler yapıyor. Arda'nın şey hesap biraz galibiyet görsün arkadaşlar. Yani Arda kim, böyle maçlar oynamak kim Allah aşkına.
Bıdı bıdı yapma kral.
Kalıbının adamı ol, işini yap.
Hocam ikinci maçta karşınızdayız. Büyük ihtimalle belki ilk maçın ilk yarısını koymuştur. İkinci yarı hiçbir şey olmadı. Maç iki sıfır bitti. Adem Yordemoğlu. Selamünaleyküm Adem Yordemoğlu. Zengin ismi lan o. O nasıl isim lan? Adem Yordemoğlu. Peki. Hocam Ronaldo aşağı bakıyor. Aga be. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Beckenbauer forvet aldık. Neden? Çünkü insan topraktan gelir toprağa gider. Beckenbauer da forvetten geldi. Forvete gidecek kardeşim. Hayırlı işler.
Tamam kardeşim.
Şimdi onun dışında baktık, Hernandez yukarı bakıyor. Stoper olarak oynatalım. Haydi bakalım, başka var mı? Yok. Böylesi güzel. Rashford Beckenbauer ikilisi iş yapabilir. Rakip dört iki bir üç. Yeni Ronaldo'yu almış abi adam. Nice. Neysem neysem geldik geldik Beckenbauer. Forvet'te maç. Ana cümle kuramadım. Salak gibi. dört beş tane kelimeyi yan yana koydum. Cümle olmasını bekledim. Çok değişik bir insanım. Ayrıyeten bazı gömlekli videolarımda dekoltemin açık olduğunu, buranın bir aile kanalı olduğunu söylemişsiniz. Haklısınız ama bunun böyle yaptığımda ben böyle daralıyorum. Ben böyle giyemiyorum. Eskiden olsa şurada bir zincir de vardı yani. Pavyon misali. Anladınız, kaptığınız köfteyi. Zinciri çıkardık ama bağrımızı daha kapatamadık. Sıkıntı yok. Gerek de yok. Benim dekolteme bakacağınıza futboluma bakın. Akıllı olun. Canımı sıkmayın. Şurada Beckenbauer'da kaçırırım bak. Beckenbauer'cığım sakin ol, tamam. Yorulma. Kurban olurum. Aleykümselam. on bir numaraya verdik bir de oğlum erkek gibi. Hayırdır abi? Ne oluyor lan? Şimdi hocam Rashford'u çektik şuraya. Bastoni ile başlasın. Tamam. Oy oy hata gelir mi? Bak bu biraz hata yapacak gibi hissettim. Hocam Beckenbauer. Beckham. Aa Beckham. Beckenbauer çok dibine girdi ya. Biraz aşağı girmesini beklerdim. Ama kornerdeki o pozisyonu da ayarlamam gerekiyor. Biz sizi bir saniyeliğine bekletebilirim. Ben sizi bekletirken belki buraya e, eğlenceli videolar da koyabilir tabii ki. Neden olmasın?
Arkadaşlar, Türk Milli Marşı çalıyor, lütfen bir dakika.
Susun.
Hazır ola geçsene kelini.
Şimdi reisim Carlos önde, Beckenbauer. Carlos açtı ortayı. Beckenbauer vurdu, çatala girdi. Franz Beckenbauer. Harika bir kafa golü. Rahmetliden muhteşem kafa. Adamsın Beckenbauer. Biz bugün siyahlar giydik bu adam öldüğü için. Ama bu adam hala gönlümüzde kırmızı çiçekler açtırıyor. Gördün mü kafayı? Bu kupa... Ne kupası lan, ne kupamızı verin lan. Tamam sakinim sakinim. Sakinim. Bir anda değişik bir Fenerbahçe taraftarına döndüm. Ya da Trabzonlu da olabilir. Değişik. Değişik.
Ne anlatıyor hoca ya?
Şimdi Beckenbauer. Abi bir kalksana, bir şey denesin abin. Rashford yattı. Molina! Yan Sommer. <laughs> Hocam düz Sommer'de mi varmış?
Ya siz gülmüyorsunuz. Sosyal medya sallanıyor. Şu an gülüyor ya.
Ee, Molina, Molina. Bak şimdi bak, bak izle. İzle taktiği izle. Hop, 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 hop. Oy anan. İndi. Patrick Vieira geldi. O çatal. Rashford olmadı. Vieira bir daha. Aa! Gel bir daha, bir daha seni kalenden çıkartmayacağım. Çıkartmayacağım. Çıkmak yok. Öyle çıkmak yok. Gel buraya Bailey. Ananı. Ronaldo. Şakaydı. Ronaldo'cum. Şaka. Abi Courtois hiç güven vermiyor. Abo. Şurada bu maç bitiyorsa bu hakem gaydir. Bu hakem ahlaksızdır. Adam değildir. Tek kale oynamışız altı saattir. Beckenbauer şov yapıyoruz. Herkes kendine gelecek. Kardeşim akıllı olacaksınız lan maça hemen. Hadi ikinci yarı Berke. Turamcım. <laughs> Hareketler. Hocam Pellegrini yakışmadı. Yakışmadı. Adam bir kere gelip gol atıyor. Ronaldo. Yakışmadı be Goat'ım. Seninle çok anımız vardı, hatırlar mısın? Neler yapmıştık neler. elli metreler, kırk metreler.
Bir zamanlar kardeştik. Bir zamanlar.
Aha. Aha Ronaldo ah. Aha. Sana da mı saplayacağız lan? Bu gözler bunu da mı görecekti be? He? Gördün. Gördün golü. Tı tı tı. Anlatabiliyor muyum? Tı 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 deyince aklıma direkt Talisca geliyor. Çok değişik bir insanım ya ben. Ben Talisca fanı mıyım acaba? Bilmiyorum, değişik, içimde gizli bir Talisca fanı var abi. İçimde derken sonradan girmedi yani. Hocam oyuncu işlerimiz yoruldular. Beckenbauer ben senden razıyım, teşekkür ederim. Osimhen'imi özledim, oynatmak istiyorum. Yanına bir tanecik hocam Haaland kardeşimi oynatabilirim. Curuf'un yerine oynatabileceğim burada oyuncu kim var? Odegaard var. Sol açıkta hocam Son Hükmison oynar. Sağ açıkta oynatabileceğim bir oyuncu şu an kadroda yok. O zaman şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle ananı yanlış şeyler yaptık. Yanlış şeyler. Tamam lan anam. O S'de bu oynamıyor. Bruno! Gel gel gel, tipini sevdim. Gel. Ronaldo var, gol attı. Halledek tamam mı beraber?
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Skor gelmesi lazım. Skor şuradan gelir. Şuradan gelir. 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 Geldi. Eski sevgilim. Özledik. Özledik. Osimhen'i de özledik lan. Çok özlüyorum. Gerçekten Osimhen'i gece üçte falan şey yapıyorum. Arda, Arda, Osimhen, Osimhen. Şerefsiz Arda Osimhen'i mi sildi? Ben de on ikini mi silsem ne yapsam? Hocam Bruno bıraktı Hükmison'a. Hükmison muhteşem bir top kaybı. Hocam Patrick Vieira ver lan ver. Hocam bıraktı Bruno'ya. Bruno Fernandes bıraktı. Odegaard'da öyle kalat bindirme yaptı. Hernandez Theo. Turam gel lan. Bak gene ben yok ki çalım atar. Bak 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 hareketlere bak. Geldi verdi. <laughs> Teşekkür ederim. Vieira da hocam Hükmison'a. Arnold yukarı oyna, yukarı oyna, bu yukarı oynayacak. Bailey, Bailey. Uf, yattım bilerek. Adam estetik bir şeyler yaptım sans.
Courtois güven vermiyor. Courtois adam değildir. Courtois vurduruyordur. Herkese teşekkür ederim. Başka diyecek bir şeyim yoktur. Şöyle de ben gole giderim. Hocam Haaland. Hocam Guimaraes. Guimaraes mı? Oha, Maraş olduğumu belli etmemeliyim sonra ben. Lan yok yok, bana atamıyor bana ben yokken. Molina. Aha. Hayatımın hatasını yaptım ve buradan beraberliğe gidecek bir maça sebep oldum gibi. Hocam Pellegrini. Oo, cat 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 Clay, Hernandez, Roberto Carlos. Hükminsson'u gördü. Hükminson. Şöyle indi abi, Bruno yap. Bruno. Aşağı doğru Haaland'a mı? Hocam aş, eşşoğlu eşek Bruno ya. Şöyle hocam Erling Haaland karşıma doğru. Karşıma doğru attım topu. Karşım indirebilir mi? İndiremedi. Karşım indirebilir mi? Gene indiremedi. Arda'yı klasman yükseltmişiz. Allah cezası versin. Arda altı ayda çıkamaz. Klasman çıkamaz. Biz Arda'ya klasman yükseltiyoruz yanlışlıkla. Hocam tek kale oynadık. Beckenbauer'dan muhteşem gol. Harika futbol. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Tekrar Allah rahmet eylesin Beckenbauer'a da. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.